Salgının etkisiyle yıldırımlar azaldı. Peki neden? İlginç bir haber. Amerika'da yapılan yeni bir araştırmaya göre koronavirüs karantinasının yıldırım düşmesi riskini önemli ölçüde azalttığı belirtildi. Pandemi sırasında atmosferdeki aerosol konsantrasyonunun azaldığı belirtilen araştırmada iki bin on sekiz yılına kıyasla iki bin yirmi yılında yıldırım sayısının yüzde on dokuz düştüğü vurgulandı. A B D'de pandemi sürecinde daha az yıldırım düşmesinin nedeni üzerine yeni bir çalışma yayınlandı. Massachusetts Institute of Technology bilim insanları tarafından yapılan çalışmada iki bin yirmi yılında özellikle bahar aylarında koronavirüs pandemisinin dünyanın birçok yerinde sokağa çıkma yasağına neden olduğu ve insanların daha az enerji kullandığı belirtildi. Evlerinde daha çok vakit geçiren kişiler sebebiyle solunan havanın ve suların daha temiz hale geldiği aktarılan araştırmada karbon salımının azaldığı ve dünyanın daha sessiz hale geldiği vurgulanırken karantinanın daha az yıldırım meydana gelmesine neden olduğu belirtildi. Çalışmanın bulgularında atmosferdeki aerosol adı verilen küçük parçacıkların yıldırımlara katkıda bulunduğuna ve fosil yakıt kullanmak gibi insan faaliyetlerinin aerosolleri serbest bıraktığına vurgu yapıldı. Yayımlanan araştırmada insanlar karantina sırasında daha az aerosol saldığından atmosfer, atmosferdeki aerosol konsantrasyonunun düştüğünün, bunun da yıldırım olaylarını önemli ölçüde azalttığının altı çizildi. Araştırmayı sunan Massachusetts Institute of Technology'de meteorolog Williams, ekibin yıldırımları ölçmek için üç farklı yöntem kullandığını söylüyor. Williams, tüm sonuçlar aynı eğilimi gösterdi ki azalan aynı azalan bir aerosol konsantrasyonuyla azalan yıldırım aktivitesi ilişkili dedi. Atmosferdeki bazı aerosollerin su buharı toplayarak bulut damlacıkları oluşturabileceği vurgulanırken Williams, daha, daha fazla aerosol olduğunda buluttaki su buharının daha fazla sayıda damlacık arasında dağıldığını ve bu nedenle damlacıkların daha küçük olduğunu ve daha büyük yağmur damlacıklarına dönüşme olasılığının daha düşük olduğunu söyledi. Ve ülkeler pandeminin başlangıcından karantinaya alındığında insanlar atmosfere daha az aerosol yayarken fosil yakıt yakan santrallerde üretim düştü. İnsanların da daha az araç sürerek fosil yakıt tüketimini düşürdüğünü belirten Williams, otomobil trafiğinin aerosol üretimi üzerinde büyük etkisi var dedi. Benzer şekilde hava yolculuğundan kaynaklanan kirliliğin önemli ölçüde azaldığının altı çizilen araştır-, araştırmada iki bin on sekizin aynı üç aylık dönemine kıyasla iki bin yirmide yıldırım sayısının yüzde on dokuz azaldığı belirtildi.